Evet, şimdi Erçek Gölü'ne geldik. Güzelliğe bakar mısınız, güzelliğe?
Merhabalar. Hoş bulduk. Ay güzelliğe bak ne
Yok böyle bir güzellik.
Ay.
Flamingo kafe, flamingolar varmış burada ama şimdi tabii mevsimi olmadığı için göç etmişler.
Aşağıda bırakmış. Baksana. Ay çok güzel. Şuradan çeksin bizi o, bak hepimiz buradayız ya, muhtereme seslenelim.
Sen söyle artık, sen söyle artık.
Ama gözükmez ki oradan.
Güzel. Oh çok güzel.
Hadi Hülya. Gelin hepimiz böyle sıraya girelim.
Ay sallandı mı bu?
Sallanıyor.
Sallanıyor.
Evet.
Ay başım bir hoşlandı. Başım
Bu tarafa gelin işin.
Hülya Hanım.
bir hoş. Bir hoş nahoş.
Biraz sallanıyor da.
Evet, şimdi ateş yakıldı.
Aynen. Doğal taştan bir mangal yaptık.
Bu da inci kefali. Ne kadar güzel görünüyor değil mi?
Dünyada bir tek Van Gölü'nde bulunan bir tür.
Birden kıpırdarsa şaşma bak.
Aa, evet, kıpırdıyor.
Gör. Evet. Canlı o hala.
Dünyada bir tek Van Gölü'nde bulunan bir tür mü?
Evet. Evet.
Şurada nesi var?
Canlı hala. Görüyor musun?
Canlı, ay kıyamam.
Ne var? Şöyle meşe var mı? Here we go.
Bu da şoförümüz Muhammed. Sağ olsun bizi gezdiriyor vallahi 2 gündür. 2 gün daha gezdirecek bizi.
Çok keyifli geçiyor.
Ay, teşekkürler, sağ olasın. Devlet Demiryolları'nın misafirhanesinde kalıyoruz biz Van'da. Orada Sezai Bey var. O getirdi bizi Erçek Gölü'ne. Erçek'te o evi varmış zaten, orada oturuyormuş. Çok güzel bir göle geldik. İyi ki getirmiş bizi. Belediye de burayı işletmesini falan belediye yapıyormuş. Belediye düzenlemiş. Çok güzel olmuş.
Çıkıyor mu o gösteriyor mu fotoğrafta?
Çektiğinizi görebiliyor musunuz onda?
Evet. Şey gibi. Deniz süngeri gibi.
Mercan.
Mercan. Etrafı dağlarla çevrili. Karşıda yerleşim yerleri yok değil mi? Yok.
Yok gibi görünüyor. Ha, balık almaya geldiler. Allah Allah, balık nereden alıyorlar acaba?
Ya karlar o kadar güzel ki. Yaprak yaprak olmuşlar. Çok güzeller.
Orada açık var, açık var. Şurada paket var ben şurada.
Ha pardon.
Çektiğini niye gösteriyor?
Şu an kayıtta sanırım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Böyle yavaş döndür.
Ama eğlenceli.
Birden hızlı döndürme. Yavaş yavaş. Dışarıda çekebilirsin. Sonra kapatıyorsun. Bastır tekrar. Evet, şimdi ters eve geldik ama açık mı değil mi bilmiyoruz. Bir bakacağız içeriye. Açıkmış.
Kafeden bilet alacağız.
Kafeden bilet alıyormuşuz.
Kaç liraymış girişler?
Bir soracağım.
Pahalıysa girmeyeceğim.
Müze kart geçiyor mu sor bakayım.
Yok, müze kart geçmez, bu özeldir. Kaç liraydı acaba?
Evet, 5 lira ödeyerek girebiliyorsunuz içeriye.
Bir tanesi var zaten.
Evet verdik. Işıkları yakabilir miyiz?
Hülya.
Ha?
Şey, duvara bak. Tam tuvalete girecektim. Hülya, şuraya geçsene. Bak, böyle.
Bir yere mi koyacaksın şimdi bunu biz?
Evet. Evet.
Hiçbir yere değmeyecek mi?
Rus kaybolmasın diye. Rus pazarına girdik şimdi. Birazcık dükkanları dolaşalım.